Herkese selamlar. Eğer çocuğunuz varsa bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. Pastanelerde satılan şu bonibonlu kurabiyelerin aynısını buyurun evde hazırlayalım. Öncelikle yüz elli gram burada tereyağım var. Tereyağı veya margarin tercih edilebilir. İçerisine bir büyük boy yumurta kırıyorum ve ardından yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Devamında bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şeker ekliyorum. Eğer kıyır kıyır ağızda dağılan un kurabiyesi tadında bir kurabiye olsun isterseniz toz şeker yerine pudra şeker tercih edebilirsiniz. Şimdi yarım su bardağı da buğday nişastası ekledikten sonra tüm bu malzemeleri güzelce bir yoğuruyorum. Bu malzemeleri güzelce bir karıştırdıktan sonra şimdi un ilavesiyle devam ediyorum. İlk aşamada üç su bardağı un ekledim. Siz de lütfen temkinli olarak kullanın benim gibi. Öncelikle üç su bardağı ekledikten sonra birazcık yoğurup daha sonrasında yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Şimdi üç su bardağının üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyamı ekliyorum. Üzerine de iki buçuk çorba kaşığı kakao ekledikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Bu şekilde birazcık yoğurduktan sonra hala yumuşak kıvamlı olduğunu fark edince yarım su bardağı un daha ilave edeceğim ben. Ama sizler de lütfen baştan hepsini birden eklemeyip bu şekilde ara ara ekleyerek kıvamını bağlayın. Gördüğünüz gibi bu aşamada yarım su bardağı daha ekledim. Daha sonrasında hamurumu toparlayacağım. Ee, şimdi ben sizleri sıkmamak için hamurumun yoğrulmuş aşamasıyla devam etmek istiyorum. Öncelikle fırın kabımı aldım. Tabanını yağlı kağıtla kapladıktan sonra şekillendirmeye geçiyorum. Kurabiye hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Daha sonrasında fırın tepsime diziyorum. Hamurumuz gayet başarılı, gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde de şekil alıyor. Vermiş olduğum bu ölçüm listesine göre yaparsanız eğer klasik büyük boy fırın tepsisiyle bir tepsi dolusu kurabiye elde edeceksiniz hanımlar. Şimdi ben hamurumu şekillendirdikten sonra tepsimin dolmuş aşamasıyla devam ediyorum. Gördüğünüz gibi verdiğim ölçüm listesine göre bu kadar kurabiye çıktı. Şimdi üzerini artık bu renkli şekerlerle, bonibonlarla süsleyebilirim. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hatta bu aşamada eğer varsa çocuğunuz, çocuklarınızdan da yardım alabilirsiniz. Üzerlerini güzelce süsledikten sonra önceden ısıtmamış olduğum soğuk fırına göndererek fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarlıyorum. yüz yetmiş beş derecede toplamda on beş dakika pişiriyorum.
Sizler kendi fırınınızda hangi ayarda pişiriyorsanız kurabiyelerinizi yine aynı ayarda pişirin lütfen. Eğer sıcak fırına gönderecekseniz de lütfen on beş dakika bekletmeyin, kurutmayın. on dakika yeterli olacaktır. Peki bu kurabiyelerin bu kadar güzel görünmesine ne demeli? İnanılmaz güzel görünüyor. Şimdi on beş dakika fırında tuttuktan sonra yüz yetmiş beş derecede buyurun tarifimize kurabiyelerimizin pişmiş aşamasıyla devam edelim. İster çay saatlerinde, ister kahve yanında, isterseniz çocuklarınızın beslenmesinde rahatlıkla tüketebileceğiniz nefis bir tarif oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Daha önceden paylaşmış olduğum kurabiye tariflerime göz atmak isterseniz yukarıya bıraktığım oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Bir başka tarifte buluşuncaya dek afiyetle kalın.